itibariyle bu. Fakat burada esas sorulan soru ayetinin sonunda ve kur rabbi auzu bike min hemazati şeyatin ve auzu bike rabben Bunun mali münifi de kısaca şu. Efendimiz de buyuruyor ki de rabbi auzu bike min hemazati şeyatin. Allah'ım şeytanların dürtülerinden sana sığınırım. Hems, lemiz kelimesi Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde kullanılıyor. Ez cümle veylün le hümezetin lümezetinde aynı şey yani. Ve bi bike rabben yahturun. Aynı zamanda o şeytanların burada aynı zamanda onu hikayede düşmüş. iç musiki açısından esasen meseleyi hızlı ifade etme adına çok önemli. Ve bi bike rabben yahturun. Gelip onların başıma benim bağışlayın halk ifadesiyle diyeceğim tebelleş olmalarından da sana sığınırım. Onların dürtülerinden bu mevzuda bana bazı olumsuz sinyaller göndermelerinden sana sığınırım. Bu aynı zamanda bir yönüyle onların huzurunda, onlar tarafından kuşatılmadan, onlar tarafından bir sarmal içine alınmadan da sana sığınırım. Ne türlü dürtüleri vardır belli olmaz onların. Hafızan Allah. Yerinde işte orada olduğu gibi itfa milleti ya sen biri sana kötülük yaptı. Mesela orada dürtüsü sen de ona mukabeleyi bil misilde bulun. Kur'an demiyor mu canım mesela bunu aynen Kur'an'ın ayetleriyle sizi istidlalda bulunur. Kur'an demiyor mu burada? Kısas yani bu. Ve in akabtum fa akibu bi misli <Sessizlik> ma bi. Eğer birisi size ikab ederse siz de misliyle muhakabede bulunun. Siz de ikab edin ona. Kısas bu. Ve fil kısası hayatun ya ulil Albab Kur'an diyor. Kısasta hayat vardır diyor. İlle de var olmayı düşünüyorsanız, canlı olmayı düşünüyorsanız kısası uygulayın aranızda. Nedir kısas? Yapılan bir kötülüğün karşılığını aynen ona karşı uygulama demektir. Mesela kalkar böyledir. Size birisi bir kötülük yaptığı zaman bir şeydir. Mesela birisi fuhşa, müstehcenliğe, bohemliğe salmış kendisini gidiyor burada. Onu siz öyle gördüğünüz zaman, o kötülüğü öyle gördüğünüz zaman bir yani yapılacak şey şudur. Eğer sizi dinleyecekse elinden tutup o bataklıktan, o zif bataklığından çıkarma. Haram yorsa o zif bataklığından çıkarma. Rüşvet alıyor, rüşvete evet diyorsa o zif bataklığından çıkarma irtikapta bulunuyorsa o zif bataklığından çıkarma dinletebileceksiniz kendinizi bir fetva emini durumunda iseniz şayet öyle bir konumunuz varsa elinden tutma var orada İkazla, tembihle irşatla onu o pataklıktan çıkarma var elinden tutma var bir de umum topluma heyeti umumiye'ye zarar vermiyorsa ketmetme var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim-i Şerif'te detayıyla anlatılıyor. Hazreti Maize dediği gibi, Gamidiyeli kadına dediği gibi, dön git Allah'ın affetmediği günah yoktur buyuruyor. Üç defa diyor bunu, dördüncüsüne gelip ikrar edince bu defa tecrih ediliyor. Dön git Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur. Dün bir münasebetle Hadimi'de şeyin Berika kitabının adı Berika. Tarikat-ı Muhammediye'nin üzerine yazılmış bir Birkaç defa bahsetmiştim onu. Yani zina edeni görüyor, gözlerini siliyor. Hakikaten o mu? Bir kere daha siliyor, bir kere daha. On defa siliyor, gözlerini o mu? Galiba o diyor, hüküm veriyor. Sonra da Allah'ım bunun düştüğü şeye beni düşürme deyip çekip gidiyor. Daha ilk dönemde belki hani çocukluğumda veya daha sonraki yıllarda ama mübarek imam yani müceddit gibi bir adamdır. İmam Hadimi, Konyalı, Berika sahibi. Ama mübarek adam niye yani on defa gözlerini siliyorsun? İlk defa gördün. Acaba o mu değil mi? Şu pevaki iken hemen Allah'ım bu, bu o ise şayet bu düştüğü şeye beni de düşürme çek git yani. Bir de meseleye böyle bakma var. Bir insan öyle bir gayya içinde gördüğünüz zaman bence öyle bakma var. Heyeti umumiyeye zarar vermiyorsa toplumu temelden sarsmıyorsa, bütün bir milleti alakadar etmiyorsa, onlarda susma olmaz. Mutlaka onlarda ya elinle o meseleyi tutup engelleyeceksin veya dilinle irşad edeceksin veya en azından tavır belirleyeceksin kalbinle. Yani sana selam vermek istediği zaman yüzünü çevireceksin. Topluma zarar veren meselelerde. Bütün bunlar bir yönüyle onu o zift bataklığından çıkarma adına yapılması gerekli olan farklı farklı türlerde şeylerdir. Farklı farklı argümanlardır. Bunların hepsini kullanırsınız. Şimdi şu yani itfa billeti ahsenü seyyye güzel bir şeyle def edeceksiniz. Fakat şeytan o mevzuda kendi dürtüleriyle gelecek sana diyecek ki işte bu mesela birine bir tokat vurdu. Ya sen de ona vurmazsan esasen mesela adalet teessüs etmez yeryüzünde. Çünkü adalet dediğiniz şey herkesin biraz müsavi olmasıyla, dengeli olmasıyla olur. Dolayısıyla sen de ona bir tokat vurmalısın. O senin evine bir tane efendim yağlı paçavra attı, yangın çıkardı. Molotov kokteyl attı. Sen de onun evine atmalısın. Bu kısastır nail. Senin hakkındır der burada. Kur'an'ın bir kısım ayetleriyle, sünneti sayyenin sayenin bir kısım ayetleriyle dürtülerde bulunarak seni işrazdan çıkarmaya çalışır. Onun için Efendimiz'e itfa billeti ehsenü seyyye dedikten sonra onun şahsında bize ve kur rabbi auzu bike min hemezati şeyatîn ve auzu bike rabben Allah'ım bu türlü meseleler karşısında şeytanların dürtülerinden bize yanlış sinyaller göndermelerinden sana sığınırım. Hem avuzu, müzari gibi nefsi mütekellim vahde durmadan, hiç durmadan tekrar ber tekrar sana sığınırım. Ve işin önemine binaen bir kere daha avuzu geliyor. Mesela şöyle denebilirdi. Ve kur Rabbi avuzu büke min hemezat şeyatin ve en yahdurun denebilirdi burada. Bir kere daha işin önemine binaen ehemmiyetinden ötürü ve avuzu büke Rabbi bir kere daha Rab diyor. Ey Rabbim Ey mürebbi, insanları olumsuzluktan olumlu şeylere tevcih buyuran, terbiye eden, rehabilite etmek suretiyle gerçek insanlığa yükselten Rabbu mürebbi, Rabbül alemin. Ey Rab! Şeytanın dürtülerinden vikaye buyur. Ve bir kere ben Ve aynı zamanda onlarla aynı mecliste bulunmadan, aynı meclisi paylaşmadan, onlarla post nişin olmadan sana sığınırım demek gibi bir şey buyuruluyor. Evet. Şimdi onların atmosferine girince yani şeytan sizin mümince atmosferinizden rahatsızlık duyar. Herkes için olmayabilir fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ezan okunurken kaçar diyor şeytan. Ve kaçarken de özür dilerim bağışlayın lütfen. İçindeki kazı boşaltır batnındaki nasıl o, nasılsa. Evet, ben bazı insan biliyorum, böyle çok defa teveccüh tam ile, tam konsantrasyon içinde Cenab-ı Hakk'a teveccüh ettiğinde adeta onlar kaçarken o gazlarını atma gibi şeylere şahit olduklarını biliyorum. Evet, ortalığı o en tertemiz mekanı öyle kerih bir kokunun sardığını. Efendimiz buyuruyor, ezan okunurken kaçıyor. Namaza durduğu zaman gelip musallat oluyor. O sizin sehivleriniz falan var ya namazda, şaşırmalarınız. Belki bazen sev bir şeyde çok ciddi konsantre olmuşsunuzdur. Ayetlerin içine girmişsinizdir. Ne dedim, ne ettim unutabilirsiniz. Bazen kendi kendinize namaz kılarken secdeyi uzatırsınız orada. Belki 10 dakika kadar secdede dualar okursunuz. İkinci secdeyi yapmış mıydım ben yapmamış mıydım olabilir bunlar. Hani bu da olmalı mı olmamalı mı? Fakat oluyor bu. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de rehberliği açısından Cenab-ı Hak tarafından böyle muvakkat bir nisyanla Efendimiz'i de Allah imtihan etmişti bize rehberliği açısından. Yani bu Hazreti Ömer Efendimiz de öyle bir nisyana, nisyanla malul olmuştu. Fakat bunlar mukarrebin nisyanı zannediyorum biraz evvel bahsettiğim kategoride müteala etmek lazım. Herhalde çok derinlemesine o mevzula konsantre oldular. O esnada yaptıkları iş mevzuunda böyle bir zuhule girdiler. Bunlar. Başını secdeye koyunca yine şeytan belveli ederek orada bağırıp çağırarak kaçıyor, uzaklaşıyor. Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor bu meseleyi. Şimdi demek ki onun sizden kaçtığı, sizinle beraber aynı şeyi paylaşmadığı anlar oluyor. Herhalde böyle kemer besse ubudiyet içinde elhamdülillah dediğiniz zaman mızrap yemiş bir kalbin sesi gibi böyle. Hakikaten onu dilinizden döküyor, dökebiliyorsanız şayet. Rahim aynen öyle dökebiliyorsan belki o zaman da kaçıyordur. Bel kırıp boyun büküp bir asa gibi büküldüğünüz zaman Cenab-ı Hak karşısında ne konumda olduğunuzun şuurunda oluyorsanız o zaman da kaçıyordur. Fakat akrabu ma yekunul abdu min rabbi fe vesacid. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır buyuruyor Efendimiz. İşte ona tahammülü yok yani oraya gelince suri bile olsa, şekli bile olsa seninle durulmaz burada. Post nişin olamam seninle diyor. Seccade işin olamam, halı işin olamam, secden işin olamam diyor ve uzaklaşıyor kaçıyor